Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Seval Aşkın kanalına daha gitmeyenler var. Lütfen gidip oradaki eğlenceli videoları bir an önce izleyin. Abone olun, bildirimleri açın, yorumlar yazın ve beğeniler atın. Seval ablanız orada da sizi bekliyor. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bundan 2 yıl önce ülkemizde bir felaket oldu ve deprem oldu. Depremde kaybettiğimiz herkes için Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da sabır diliyorum. Sizin de o güzel minnoş kalplerinizden dualar etmenizi istiyorum. Umarım ülkemiz bir daha böyle bir felaket yaşamaz diyorum ve hikayemize geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi Avatar World'e iki tane güncelleme gelecek. İki güncelleme peş peşe, duble güncelleme. Bir tanesi yeni açılacak kozmetik dükkanı ile alakalı, bir tane de mağaza açılacak. Arkadaşlar biz oradaki mağazayı beklemeyelim ve hemen şimdi kendi mağazamızı yaratalım. Ve arkadaşlar, bu benim mağazam mı daha güzel oldu yoksa onların mağazası mı daha güzel oldu? Lütfen yorumlarda yazın, tamam mı? Onların açtığı mağaza mı, benim yaptığım mağaza mı? Şimdi hemen ikisi arasında bir şey yapacağız. Deneme yapacağız. İlk önce şöyle şuradaki kıyafetleri ben bir toplayayım arkadaşlar hemen. Bunu sonra buraya güncelleyince zaten şeyi geliyor.
Resetleyince zaten bu mağaza tekrardan yerli yerine yerleşiyor her şey. Hemen şöyle şunları da alalım arkadaşlar. Çoraplarımızı alalım. O kadar güzel bir mağaza olacak ki arkadaşlar. O kadar güzel bir mağaza olacak ki. Siz de diyeceksiniz abla biz de hemen yapıyoruz bu mağazadan. Hemen şöyle şunları alalım. Kasiyer kızı bile değiştireceğim arkadaşlar burada. Başka birisi çalışacak. Hemen şunları şöyle alalım. Evet işte oldu. Bitmek üzere arkadaşlar. Şu çantaları da alalım. Şunları da alalım. Aa, bomboş bir mağaza oldu. İnanamıyorum. Her şey gitti. Şunu unutmuşuz. Şunları da alalım. Hemen şöyle. Arkadaşlar zaten mağazada Avatar World'un bize verdiği giftlerden olacak.
Öyle biliyorum ama özel satın alınan bir şey olur mu? Onu da bilmiyorum ama mağazamız çok güzel olacak. Şimdi hemen şuradan limuzini getirelim. Limuzinimiz neredeydi? Tamamdır. Resetleyelim. Ve şimdi tekrardan claim diyelim. Büyük ihtimalle kırmızı halının orada açılacak. Ama biz oradaki şeyleri, kıyafetlerin hepsini alacağız. Gel bakalım şöyle sen. Şunları sen al bakalım eline. Ya bunlar değil. Hayır bunlar değil. Onlar içecek. Şunları al bakalım eline. Şöyle şunları koy üstüne. Sen git bakalım. Şimdi hemen mağazamızı yapıyoruz. Ha, Yıldız Tozu şehrine yeni mağaza açıldıysa Avatar World dünyasına da açılır arkadaşlar.
Bırak bakalım şunları. Şimdi sana güle güle. Sen gidebilirsin kızım. Siz de şöyle durun bakalım. Kafa karıştırmayın güzel kızlar. Şimdi şu erkekler için arkadaşlar. Onlar için şöyle şu şapkayı. Şöyle şunları eldivenler. Hatta şuraya koyabiliriz. Şöyle şunları şuraya koyalım. Bunlar erkek kıyafetleri onlar için. Şöyle bir dursun. Sizin yerinizi ayarlarız. Bir saniye siz şöyle bir durun. Şunlar da eldivenler. Evet, şimdi gelelim en güzel kısma. Arkadaşlar bunları ne yapacağım biliyor musunuz? Çantaları buralara koyacağım. Dur. Ay ne oluyor diyecektim. Hı. Kolyeyi de senin yanına koyalım. Bunları ayrı ayrı koyacağım çünkü. Tamam, bu ayakkabı da buraya. Şimdi şu küpeyi de şöyle koyalım. Dur, senin yanına koyacağız. Tamam. Şu da elbisemiz. Arkadaşlar bu burada bir kombinimiz, tamam mı? Şimdi aslında şu çantayı ve şu kolyeyi de şuraya assak aslında çok güzel olacak ama maalesef olmuyor. Ay niye olmuyor? Neyse, şu kolye şurada dursun. Şimdi şu diğer çantamız ve diğer kombinimizi çıkartıyoruz. Şimdi şuradan tekrar kolyemizi de alalım. Bunlar ayakkabılarımız şöyle dursun. Senin işin bitti, sen git bakalım buradan. Ve şu da yeni bir elbisemiz. Tamam. Arkadaşlar ayakkabılarımız burada durabilir. Şöyle şurada dursunlar. Tamamdır. Küpelerimizi de şöyle mankenimize takamıyor muyuz? Takamıyoruz. Aa, sepette dursun arkadaşlar şöyle takılarımız. Tamamdır, çok güzel oldu. Ve şimdi sırada yenisi ve bu da boş. Bakayım, bu da boş. Bu da boş. Şimdi şunlar da küpelerimiz. Küpelerimiz şöyle sepetin içerisinde dursun. Oradan bakabilsinler. Şu çantamızı da şöyle koyalım. Şunlar da diğer ayakkabılarımız. Arkadaşlar ayakkabılar hep siyah, farkında mısınız? Neyse şöyle. Şuraya da dizebiliriz aslında. Bakayım. Evet, burası daha güzel oldu. Şunlar takılarımız. Şöyle gözümüzün önünde olsun. Kaybetmek istemiyoruz. Niye asılmıyorsun sen? Arkadaşlar asılmıyor. Niye asılmadı? Arkadaşlar bu elbise asılmıyor. İnanamıyorum. Dur şunu mankenin üstüne giydirelim. Tamam, dur şunu mankenin üstüne giydireceğiz. Şunları şöyle dursun. Bu mankenimizin üstünde bir tanıtım kıyafeti olsun. Şunları şöyle koyalım. Bizim mağazamız daha güzel olacak bir kere, tamam mı? Şunlar da spor kıyafetler arkadaşlar. Yine takılarımız şöyle dursun. Şuraya pantolonumuz. Ayakkabılarımız şöyle şurada duracak. Şu ceketimiz. Arkadaşlar niye böyle yapıyor?
Tamam. Şu da montumuz. Tamamdır. Allah Allah. Niye böyle yapıyor arkadaşlar ya, anlamadım. Oyun mu bozuldu? Ha, oldu şimdi. Tamamdır. Bu da bir kıyafetimizdi. Şimdi spor kıyafetlerimiz. Bunlar da diğerleri. Şöyle asalım. Şöyle üstümüz, gözlüğümüz takıların yanında dursun. Şunlar ayakkabılarımız. Ve şu da diğer ceketimiz. Heh, tamamdır, oldu arkadaşlar. Şimdi sıra şunda. Ay, bizim elbiselerimiz daha güzel bir kere, tamam mı? Şu erkek kıyafetimi yo. Tamamdır. Şu çantamız yine şöyle dursun. Şu bir pantolonumuz. Ha, şöyle üstünden koymamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Heh, tamam. Şöyle tamamdır. Şunlar da diğer ayakkabılarımız. Ayakkabılar gerçekten birbirine çok benziyor. Ay, mağazamız çok güzel olmaya başladı. Ay, çok güzel, çok şık bir mağaza oluyor. Evet, şuraya iki tane de elbise getireceğiz arkadaşlar. Hemen getiriyoruz. Gidiyoruz ve onlardan elbiseleri alıyoruz. Şöyle hemen gidelim giftlerden. Ay, ne oluyor ya? Hep buraları karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya gideceğiz. Gift. Bakın burada da elbiselerimiz var. Şimdi şu elbisemizi de resetleyelim. Şunu da resetleyelim. Ve şimdi clean diyelim. Arkadaşlar bunları da alacağız. Çok güzel olacak. Bize sadece şunlar lazım. Gel bakalım. Şunu al bakalım eline. Şunu al bakalım eline. Tamam. Şimdi bir tane daha gelecek. Benim mağazam daha güzel oldu. Tamam mı canım? Tamam mı canım? Üf, niye almıyorsun? Niye almıyorsun? Şunlar dursun. Şunları şöyle koyalım. Al bakalım eline. Şimdi bana söyleyeceksiniz, tamam mı? Abla senin yaptığın mağazam daha, ya benim yaptığım mağazam daha güzel yoksa onların bize sunduğu mağaza mı daha güzel? Lütfen söyleyin, tamam mı? Keşke buranın rengini de değiştirebilsek de duvarlarının rengini falan da değiştirsek çok güzel olacak. Ben dayanamadım arkadaşlar, biliyorsunuz bir şey gördüğüm zaman ben hemen yapmak istiyorum. Ay dur şunu dur.
Tamam. Şu ayakkabılarımız şöyle, şu eldivenimiz. Yine şöyle ayakkabılarımız ve şu elbisemizi de astık. Şunlar da aksesuarlarımız arkadaşlar. Tamam, al sen şunu, güle güle sana. Tamam. Şimdi şunlar da hediye paketi yaptırmak isteyenler için şöyle dursun şunlar da. Şu küpeler takılmıyor mu mankene? Arkadaşlar bu mankene niye takılmıyor bu küpeler? Bu mağazada küpe yok mu? Yok galiba. Şunu da şöyle alalım. İşte arkadaşlar gördünüz mü? Benim mağazam burada hazır. Benim mağazam çok güzel oldu. Ve şimdi size şöyle tekrardan baştan gösteriyorum. Ay bakın ne kadar şık ve güzel bir mağaza oldu. Çok güzel. Buraya gelip istedikleri gibi ister spor klasik kıyafetler alabilirler ya da isterlerse abiyeler falan da alabilirler. Geceler için güzel elbiselerimiz de var. Buyurun gelin, çıkın çıkın gelin. Seval Games'in mağazası burası. Evet arkadaşlar, şimdi bir tanıtımımız var. Onu izliyoruz. İşte arkadaşlar duble şey geliyor, güncelleme geliyor. Burası bakım mağazası. Bakım mağazasının çok güzel şeyleri var. Hem burada bakım yapabileceğiz hem de kozmetik ürünleri satın alabileceğiz. Masajlar, maskeler, gördüğünüz gibi benim size söylediğim her şey içerisinde var. Kremler ve ikinci olarak da mağazamız arkadaşlar, mağazamız açılıyor. Benim oraya getirdiğim kıyafetlerin aynısı. Bakın burada mağazamızın içerisi gözüküyor. İşte kıyafetler arkadaşlar, Avatar World'ün zaten bize verdiği güzel gece kıyafetleri var ya, onlarla alakalı bir mağaza açmış. Biz de aynısını yaptık. Ne var yani, yapabiliyoruz. İşte burada parlak kıyafetler, buna bayıldım, hemen giymem lazım. Bu bana çok güzel olacak diyor ve gerçekten güzel oluyor, çok yakışıyor. Ve işte arkadaşlar tanıtımımız da burada bitiyor. Bugün içerisinde en geç yarın arkadaşlar güncellemelerimiz gelecek. Yine güzel güzel gizemlerimiz, sırlarımız acaba içerisinde olacak mı çok merak ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Seval ablanız sizi çok seviyor ve çok öpüyor. Seval Aşkın kanalına da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.